Bana bak geldik, bozma. Ne diyeceksin bakayım?
Babam beni başından savuyor. Size gelebilir miyim?
Kız ne baştan sağması? Benim özel bir işim var.
Başkasına veriyorlar sizi işte, anlamıyor musun?
Bak şimdi sana bir anlatırım feleğin şaşar ha.
Manyak mısınız be? Ne bağırıyorsun sabah sabah?
Kalk lan. Ne sabahı, aç kapıyı, işimiz var.
Ay senin işine be!
Ne diyorsam o olacak. Bu ailenin reisi benim.
Oturan boğanı olacak.
Oğlum anamı bile uyandırdınız be!
Bu saate kadar yatılır mı? İşimiz var, gücümüz var.
E, Şaban bana iş güç deme.
Ne diyeyim canım arkadaşım? Çay var mı? Peynir, meynir.
Ay, ay gir içeri hadi hadi gir hadi.
Ben girmeyeceğim işte.
Hadi kızım.
Baba lütfen üzerime gelme, giderim.
Gitme gitme. Mıstık abinle gül gibi geçinir gidersiniz.
Biliyorum o Kezban seni istemiyor diye sen de beni istemiyorsun.
Üzme ulan kızı. E, hadi sen git bak bakalım büyük anne uyanmış mı?
Beni üzmekle eline ne geçiyor?
Yok kız, şaka yaptım. Seni sevmeyip de bu hıyarı mı seveceğim?
Kırma oğlum şuncağızın kalbini.
Bırak şimdi, durum kötü. Vermişler mi Kezban'ı?
Keşke verseler. Kurtuluruz biz de bu dertten. E, ne bileyim ne yaptılar?
Oğlum senin yüzünden şapa oturduk.
Ne, be, benim yüzümden mi?
Senin yüzünden tabii. Kız isteyeceğin tuttu. Karıştırdık biraz. Şimdi ayıkla pirincin Kezban'ını.
Bir şey olmaz. Kezban Mustafa'ya hedemezse ne mümkün?
Yani Kezban ona he demezse ben hala şey edebilir miyim?
Abi bu bana ne senin dertlerinden bıktım artık be. E, git kendine sor.
Kime?
Kasaba. Kezban'a. Kim olacak salak?
Aa, evet. En iyisi ona sormak. Aferin ulan, kafan çalışıyor. Gel seni bir öpeyim.
Öp.
Bir daha da bana öyle bağıra çağıra konuşma. Kırarım bir yerini. Vallahi arkadaşımsın diye sesimi çıkarmıyorum. Çocuğa da iyi bak, tamam mı?
Ay, gelsene ulan buraya. Ne yapacağım ben bu çocukla burada?
Gel gel. Anlat ulan, ne oluyor içeride?
Yok bir numara.
Nasıl yani?
Kezban abla geldi ama hiç renk vermiyor.
Soldurdular Kezban'ımı. Yüzük var mıydı ulan parmağında?
Yoktu.
İyice baktın mı?
Kaçar mı? Yüzük müzük yok.
Evet. Kezban'ıma yüzük takmak için büzük lazım.
Ama belli de olmaz.
Anlamadım.
Ben de anlamadım.
Neyi anlamadın lan?
Ne olup bittiğini anlamadım.
O zaman ne bok yemeği anlatıyorsun bana bunları?
Üşüdüm abi, gel kahveye girelim.
Evet, ifadeni orada alırım. Yürü düş önüme.
Oy, oynama onu. Allah Allah. Bak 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 ge, ge, yahu bırak bunları evladım. Geç geç. geç. Ay. Ay, bırak onu. Ay, ay, evladım dur otur otur şuraya. Bak, bak bizim ev var. Hadi git onu seyret. Hadi çocuğum gel.
Ben onu seyrettim.
E gel peki al, al bak değiştirip bu, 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 bak bu, bunu seyret hadi.
Sizin televizyon karlı gösteriyor.
Ay dur dur kız, kıracaksın şimdi onu.
Ay, ay, bu çocuk bana fenalık getiriyor.
Bak nineni hasta ettin işte. Aa.
Nereden ninesi oluyormuşum ben onun?
Hı.
Aa, delinin zoruna bak.
Ya anacığım bari sen uyma ona. Aa.
Sen babamın da mı annesisin?
Hadi oradan. Doğru konuş büyüklerinle.
Yalan söylemedim ki, sordum sadece.
Hı, sana mı kalmış büyüklerin işi?
Fıstık amca, Fıstık amca, ninem utanıyor mu babamı doğurdu diye?
Ya, ya ne doğurması be. Bak baban olacak hıyar gelmezse ben dokuz doğuracağım şimdi.
Yok canım, attı şeyini başımıza.
Babam söz verdi bir kere, gelecek.
Dur, dur kız hemen bozulma, şaka yaptın ninen.
Yine senin kaynanan, tövbe tövbe.
Senin kaynanan da mı böyle?
Aa. Oo, bu işlere senin aklın ermez.
Çişim geldi benim.
Of.
Ay oğlum sok şunu tuvalete, rezil edecek ortalığı.
Ha, hadi gel yürü.
Sen bakma.
Bakmıyorum.
Orada ne duruyorsun?
Hoş durmuyorum.
Durmuyorsan orada ne yapıyorsun?
Ay hadi işe işleyeceksen.
Sen de orada durma.
İyi peki hadi bitince haber ver. Uf.
Şuna bak, nasıl da sevdiriyor kendini.
Yok oğlum yok, düşman başına. Büyük söylemeyeyim ama.
E söyleme zaten.
Gör işte, sen sen ol, öyle sokaktan gelene, bacadan gelene dikkat edeceksin. Kendi evini kurmazsan böyle olur.
E, <laughs> anacığım ne ilgisi var şimdi?
Oğlum gelse de Elif işine. Gördün pırıl pırıl kız.
Ya daha ortada bir şey yok.
Yok olur mu oğlum, gördün işte. Ailesi pervane oldu.
Ay, iyi insanlar, bir diyeceğim yok ama...
Aması ne? Ara şu kızı. Haber bekliyor şimdi senden.
E, ya, yanlış anlamaz mı?
Oğlum nesini yanlış anlayacak? Kız istemeye gittiğimizi dünya alem biliyor.
Hı.
Sen de bir hoşsun. Hadi.
Ya,
Hadi. Çıkın gezin biraz. Bir yerlere gidin. Bir şey dedikleri yok. Modern insanlar.
Çişim bitti benim.
kız ne yapıyorsun? Çek donunu. Ha, ha, hay Allah, sana söylemedim. E, e, Elif Hanım nasılsınız yani? E, çekilin oradan. Anne çek şunun donunu. E, şey ya, yanlış anladın. E, ben seni sonra arayayım. Ay. Gel kız buraya. Yaktım çıranı.
Bu işin asıl şeyi sensin. Uzaktan kumandası.
Oğlum nasıl yaparım ben?
Yaparsın. Yoksa ödemem hesapları. Havanı alır.
Bırak şimdi hesabı. Bu iş daha önemli.
Heh, bu iyi oldu. Arkadaşız. Aramızda paranın lafı mı olur?
Peki Saffet Bey ne demiş?
Kırk yılda bir kızının sözünü dinleyeceği tutmuş. Olmaz demiş Kezban'ın.
Ee, iyi kızdır ne de olsa.
Şimdi bütün hikaye Saffet'i atlatıp Kezban'la buluşmak.
Oğlum burada buluşacak halin yok ya.
Yok tabi. Bu döküntü yere mi yakıştırıyorsun benim sevgilimi?
Ulan kendi kendine gelin güvey oluyorsun ha.
Hadi lan, bir boktan haberin yok. Kezban cilve yapıyor. İmtihan ediyor beni.
Sen sınıfta şakasın oğlum.
Mühim değil. Çalışır bütünlemede geçerim. Hem çalışıyorum da görüyorsun. Söyle şimdi, ayarlıyor musun dediğim adamı?
Bak oğlum, bir uyanırlarsa.
Baba kurtar beni.
Oo, ne yaptın lan çocuğa?
Bırak ya, yuvamı yıkıyordu be.
İşte bile.
Konuşma, ko kopartırım dilini.
Şuna bir şey söyle.
Söyleyeyim. Ne istiyorsun lan çocuktan?
Bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Yalnız çek şunu ayağımın altından.
Ben ona gitmem bir daha.
Gitme. Sana gelmeyecek bir daha. Heh, gördün mü gününü?
Aman çok sevindim. Çıkarma kız dilini.
Sana değil amcası. Hava aldırıyor diline. Değil mi Şirin'e?
Evet.
Bana bak, başlarım şimdi ha.
Çocukla çocuk olma lan. Dinle bak şimdi. Sana da ihtiyacımız var.
<laughs> Oo, tam çadır fiyatlısı.
Otur oraya, kalkma.
Ben soğuk soğuk anlamam. O beton bugün dökülecek.
Dökmeyelim diyen yok ki beyim, havayı görüyorsun. Bu havada beton dökersek esner.
Esnesin, sana ne? Sen mi oturacaksın?
İyi de...
Benden iyi mi bileceksin? Kaç inşaat bitirdim ben? elli altıda İstanbul'a buzlar indiğinde beton döküyordum ben be. Sen ne diyorsun?
Biz atarız atmasına da dinliyorum. Mal sahibi sizsiniz.
O kadar işte. Ne uzatıyorsun? Bak biraz daha oyalanırsan keserim yövmiyeyi. Saat kaç oldu?
Hop be! Yavaş be, yavaş be!
Ayağına bir şey olmadı değil mi?
Leş gibi yaptın ayakkabıyı.
Dikkat etsene oğlum sağa soluna.
Sokmayacaksın amca bunları buraya. Bizim fabrikada özel yerler vardı bunlarla görüşmek için. Böyle camlı.
Başlatma sizin oralara. Boyatırsın.
Haber var mı amca?
Ne haberi oğlum? Dur, kaç aylıksın?
Saffet Bey yarın bir daha görüşürüz diyordu ya.
Bekle oğlum, aceleye gelmez bu işler. Sık boğaz etme insanı.
İyi de ben pek beğendim be amca.
Ben de bir adam bilirdim Saffet'i. Bir kıza laf geçirememiş. Yazık.
Olsun. Ben böyle sert kadınları pek severim.
Oha! Bana bak, seni de babasına benzetirse görürsün.
Yo, o kadar uzun boylu değil. Ne yapacağız şimdi?
Beklemek lazım.
Biz arasak?
Arar oğlum, arar. Bu işler böyle olur. Paranın ucunu göstereceksin.
Para mı vereceğiz Saffet Bey'e?
Hayır be oğlum, sen de tam Alman olmuşsun ha. Paranın kokusunu alacaklar, kokusunu. Havana atacaksın biraz. Tamam mı? Yürü hadi.
Hadi aslanım, utandırma bizi.
Tamam Şaban abi, madem hayırlı bir iş, tamam.
Aferin, bunun kafası çalışıyor. Yahu sen o Orhan'la nasıl arkadaş oldun anlamıyorum. Sen anlıyor musun Mısır? Tamam sen yürü, merak etme. Kahvede görüşürüz. En az iki saat unutma. Hadi bak.
Hayırlı işler.
Buyurun, hoş geldiniz. Bir şey mi vardı?
Ben de kiralık bir daire bakıyordum.
Nasıl bir şey olacaktı?
Gene iki yatak odası olması lazım. Çocuk var malum.
Allah bağışlasın. Kaç tane?
Ee, şimdilik bir.
Maşallah maşallah. Kaç yaşındaydı? Malum ev sahipleri soruyorlar da.
Yok yok, küçük değil. Bu sene okula başlayacak.
Kira ne düşünüyordunuz?
Ee, hanım da çalışıyor. Evi bir görelim bakarız. Kolay orası.
Güzel. Hemen şurada var bir tane.
Ee, yok yok, burası okula biraz uzak düşüyor. Ben baktım demince.
Ee, o zaman yukarıda da var bir iki tane. Ana caddenin orada.
Onlar daha iyi. Hanımın servis de oradan geçiyor. Görebilir miyiz?
Şey, benim adam gelsin hemen gidersiniz. Buyurun içeri bir çay için.
Yok yok, öğlen paydasında çıktım. Acelem var.
Aa, o zaman başka. Ne demek, hemen gideriz. Ben de sıkılıyordum zaten, otur otur. Hava alırız biraz. Bekleyin siz, geliyorum.
Yuttu zokayı saftirik. İlk hedefimiz Süleyman, ileri.
Dikkat et oğlum biraz.
Tamam Süleyman abi. Kapağı takıldı. Greve şır çıkacak.
Buyursunlar Kamil Bey. Hayırdır?
Hayırlı işler. Ne var ne yok Süleyman Efendi.
Merhaba Kezban Hanım. Kolay gelsin.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Bir bakalım dedik ne yeni mallar çıkmış. Ev düzeceğiz de delikanlıya.
Delikanlıya bak.
Resmen yüzsüz bunlar be.
Hayırlısı. Ne düşünmüşsünüz?
Yahu biz ne düşüneceğiz? Bir eve ne lazımsa alınacak. Dubleks ha ona göre. Bazıları çift çift olacak. Gelin hanım inip çıkıp yorulmasın. Değil mi?
Çok doğru. Buzdolabı falan çift çift.
Biz hep öyle yaparız canım. Evde her şey çift çift.
Kendisi buzdolabı bunun be.
Süleyman abi bozuluyor. Çatacak şimdi.
Ben kafalarına bir şey geçirmeden giderlerse çok iyi olur.
Dur abla, hallederiz şimdi onları.
Dolaplar fiyatı neydi? İki kapılıları.
Dolaplar burada. Bir zahmet dönüp baksanıza.
Canım sen söyledikten sonra bize laf düşmez. Hangisi iyiyse o olur.
Tamam işte. İyisi burada. İki boyu var.
Böyle olsun.
Evet. Müstakbel hanım rahat eder. Kısmetse tabii. Öyle değil mi?
Tamam o zaman. Büyükleri depoda. Çocuk sizi götürsün. Necati!
Buyur abi.
Beyleri depoya kadar götür. Orada beğensinler mallarını.
Süleyman Efendi, bizim müşteri değil arkadaşız ya. Dur hele. Başından sağmak ister gibi ne öyle?
Yeni mal geldi de onları açıyorduk, telaşımız var.
Bizim de telaşımız var. Düğün müğün falan hazırlıkları da.
Hilton'da yapacağız.
Bırak şimdi Hilton'u.
Kilo, ne oldu benim tüpü daha göndermediniz mi?
Ana!
Tüp diyorum.
Göndeririz Şaban. Sabah mal çıkmadı fabrikadan.
Bunun buraya girmesi yasak değil mi?
Burası bir iş yeri, hapishane değil.
Saffet'in haberi var mı?
Bir de şey bakayım diyordum.
Ütü istiyordun değil mi Şaban abi? Bak yeni modelleri geldi.
İstiyordum değil mi?
Bu şey nasıl açılıyordu?
Sen bırak Neco. Ben yardımcı olurum.
Buyur Kezban abla.
Zahmet olmasın sana.
Yok canım.
Ee, siz, siz başka ne istiyordunuz? Çamaşır makinesi?
Bakarız. Ona da bakarız da önce başka bir şeyin icabına bakmak lazım.
O mu?
Evet o. Şunun haline bak. Salaklık akıyor üstünden.
Buradan su koyuyoruz. Ama çeşme suyu olmaz. Kireç delikleri tıkar.
Tabii, ben ona iyi su alırım. Kayış da. Koyduktan sonra su koyvermez değil mi? Sonra tıkanmış delik kimin işine yarar ki?
Koy vermem. Buradan da ısıyı ayarlıyorsun.
İpek, İpek.
İpek. Bu da pamuklu.
Evet, pamuk gibi. Başka? Yumuşacık.
Bak ısındı bile.
Evet, sıcacık. Yanıyorum.
Biz şu pres ütülere bakalım. Bazı şeyleri preslemek gerekecek.
Amca, bırak da ben presleyeyim onu.
Beyler, ayıp oluyor ama.
Seni böyle bilmezdim Süleyman.
O ne demek ya?
Demek keten de ütülüyor.
Evet. Hem peşin fiyatına üç taksit de yapıyoruz.
Üçe bölüyorsunuz yani.
Evet, bunlarda kampanya var.
Bunlarda da kampanya var mı? Üçe bölebilir miyim?
Ne diyor?
Aa, siz de mi buradaydınız?
Amca bir müsaade et.
Senin ne işin var burada?
Alışveriş işte canım. <laughs>
Beyler, burası iş yeri lütfen.
Evet, beylerin ne işi vardı?
Sana ne hırs?
Hiç yakışıyor mu? Affedersin, burada bayan var.
Sonra suyunu koyup buraya basınca da buhar veriyor.
Ya.
Aa, yandım anam!
Yanını Allah görür.
<laughs> Aa, çalışıyor.
Ne yapıyorsun salak?
Ya bu nasıl duruyor?
O düğmeye basma.
Böyle mi? Durmuyor ya. Şimendifer mübarek.
Aa, alın şunu elimden.
Beyefendi o müşteri. Kontrol etmek hakkı.
Evet.
Ben size kontrolü gösteririm.
Şaban, ver onu bana. Bir sakatlık çıkacak.
Alma bırak. İki sakat çıksın. Neymiş başkasının sevdiğine göz koymak, görsünler.
Şaban.
Ne efendim canım?
Ver onu bana.
Vermem mi? Beğendin değil mi? Alalım şimdiden bir tane. Misafir filan geldiğinde böyle davetsiz yani. <laughs>
Bunca yıllık komşu Süleyman. Bir şey demiyorum ama bu iş böyle kalmayacak. Yürü.
Amca bir müsaade etsen.
Yürü.
Dur be, yavaş be kardeşim.
Hadi be.
Önüne bak yarma.
Oo, çeteyi toplamışlar. Görürsünüz siz.
Aa, siz burada mıydınız? <laughs> Ne tesadüf.
Şaban, onu mahsus getirdiniz değil mi?
Nasıl ama şirin değil mi?
Gel bakalım küçük abla. Üşümüşsün sen. Koş lan bir çay al.
Emrin olur.
Hı? Kız? Ne yapıyorsun kız? <laughs>
Şöyle diyorum, girişin bir üstü falan olsa. Asansör olmayınca zor bir yerde.
Yok kardeşim, yok işte. Yahu bu yedinci daire hala beğendiremedik be.
Şu ilk gördüğümüze bir daha baksak mı acaba?
Gördün ya kardeşim, gördün, kaç kere göstereceğiz ya?
Tamam da şimdi şey demiyorum. Orası bahçeli miydi?
Hayır, bahçeli olana bundan önce bakmıştık.
Ha, öyle mi? Karıştırıyorum. Bir de hanımla mı baksaydık acaba ya?
Çıldırtıyor adamı ya. Subhanallah.
Aa, Hanımın fikri de önemli ama o üçüncü gördüğümüz yere aklım yatar gibi oldu.
Yarabbim çattık ya. Yatsın kardeşim yatsın. Artık yatacaksa yatsın. Aa, hadi sen şimdi git hanımını al öyle gel.
Ee, aslında bu civarlar da fena değil ama...
Daha iyi değil mi?
E,
Fena kardeşim fena. Buralar çok fena. Buralarda oturulmaz. Ben bile başka yerlerde ev arıyorum. Ya Fizan'da yer bulsam hemen gideceğim vallahi.
neyse, yarın öğlende bir daha uğrarız biz.
Kapalıyız kardeşim. Yarın kapalıyız. Açmıyoruz. Resmi tatil.
Ne var ki resmi?
Var işte kardeşim. Ee, Emlakçılar Bayramı. Kapalıyız kusura bakma.
Şey diyecektim. E,
Vallahi bir daha açar mıyım bu dükkanı onu da bilmiyorum. Ulan ipini koparan manyak bizi buluyor be.
Estağfurullah.
Ne estağfurullah lan. Aa Kamil Bey.
Bize celallenmiyorsun inşallah.
Ne demek? Sizin başımızın üstünde yeriniz var. Hay Allah. Ya adam da sinir bırakmıyor ki bunlar. Bir şey içtiniz mi?
Çevrele bir soluk var, konuşacaklarımız var.
Hayırdır? Çay? Fırlasana oğlum, ne bakıyorsun öyle? Ee, sen nasılsın bakalım Mustafa Bey oğlum?
Ee, iyi diyelim, iyi olalım. Yani.
Lafın gelişi bunlar. İş bildiğin gibi değil Saffet Efendi. Bizim biraz midemiz bulandı bu işte.
Ne işi ya? Durun hele. Aa, kız birden hemen şey edemedi tabii. Genç ne de olsa. Zamanla onun da aklı yatacak bu işe.
Onun aklı yatmış da neye yatmış? Sorarlar adama.
Aynen öyle. Bir göreceksiniz hallerini.
Neyi görecektim be? Yahu ne demek istiyorsunuz siz Allah aşkına?
Bugün senin kızın oraya eşya bakmaya gittik. Kimi gördük bil bakalım Saffet Efendi. Sen burada hala...
Attığı her adımı bileceksin.
Muhakkak.
Gölgesi olacaksın, gölgesi. O nereye giderse sen de peşinden gideceksin.
Baş üstüne.
Saat başı rapor istiyorum.
Burayı mı arayayım?
Buradaysan burayı, evdeysem evi.
Saat başı.
Kezban'a on metre bile yaklaşamayacak.
En az bir kilometre sokmam.
Ne yapacak yapacaksın, o herifi göz altında tutacaksın.
Oldu bil bu işi.
Eğer sen onu gözden kaçıracak olursan, ben de seni gözden çıkarıp mahvederim, bilmiş ol.
Biliyorum.
Hadi işinin başına.
Hı.
Ne oturdun ulan oraya?
İşinin başına demedim mi?
Artık senin işin Şaban salak herif. Kalk o serseriyi bul çabuk. Marş marş!
Maşallah zehir gibi, tıpkı ben.
Anlamıştım zaten. Bir de benim değil diyorsun.
Canım lafın gelişi. Sonradan böyle oldu. Beni tanıyınca.
İşte bile ben hep böyleydim, bilmiyor musun?
Şaban, kendini zorlama. Buraya bunları konuşmaya gelmedik.
Evet, başka şeyler konuşacağız.
Hayır, hiçbir şey konuşmayacağız. Oturuyoruz öyle.
Koş bak bakayım sen, o üçkağıtçı kaşarlardan çalmasın. Çift katlı olacak tostlar.
Üf, yine mi ben?
Evet gene sen. Kopartırım kız senin o dilini. Fazla uzadı bugünlerde.
Tamam, bir daha yapmayacağım.
Ha, ona göre. Bu işleri çocuklar yapar, babalar değil.
Şaban, kendini fazla zorlama istersen. Gittikçe batıyorsun çünkü.
Batıyorum değil mi? Bu ticaret böyle.
Ne ticareti?
Bayağı ticaret.
Şaban bırak şimdi bunları.
Baktım batıyorum ticarette, bıraktım ben de.
Ne yapıyordun da neyi bıraktın sen Allah aşkına ya?
Her şeyi bıraktım. Bir tek sen hariç.
Tamam işte. O yüzden de ben seni bıraktım.
Ya sigara mı bırakıyorsun? Olur mu öyle pat diye?
Aynen öyle. Şaban sen beni gerçekten anlamıyorsun ya.
Ama sen beni anlıyorsun değil mi?
Hı hı. Evet anlıyorum. Anlaşılmayacak bir şey yok zaten.
Çok anlayışlısındır bilirim.
Şaban, bu çocuk meselesi ortada oldukça sen bazı şeyleri unut.
Olur unutayım. Ne var unutulacak? Sen istedikten sonra.
Mesela ben.
Kezban'ım, bir gün bu iş hallolacak. Kaşıktan dönenin neydi? Heh, pilavından taş çıksın.
Ne zaman?
<laughs> Yerken.
Onu demiyorum. Ne zaman hallolacak diyorum.
Ha, tabii bir zaman vermek zor. Kızın dili ne zaman çözülürse.
Onun dili çözüleceği kadar çözülmüş bile.
Yok öyle değil. Durmadan yokluyorum. Bir ara yakalanacak.
O seni çoktan yakalamış.
Yok canım. İstesem bugün gider. Ama pek sevdim. Senden sonra tabii.
Biliyorum, belli oluyor.
O zaman...
Ne ne zaman Şaban, konuş.
Aa, deminden beri karnımdan mı konuşuyordun?
Şaban, bu işi bir şartla konuşabiliriz seninle. O da belki Şirin...
Allah, Fettah geliyor.
Eyvah, babam!
Kız bu senin baban mı?
Hayır be, ne babası? Babam takmış peşime.
Ne yapacağız?
Ne oldu? Atıp tutuyordu. Benim saklanmam lazım.
Benim de.
Sana ne oluyor be şimdi?
E, bensiz sıkılırsın şimdi sen. Onun için diyorum yani.
Şaban sen kal ve onu oyala.
Ya koca adam nasıl oyalanır?
Onu nasıl oyalıyorsan öyle.
Ya buna iki pışpış yaparsın kolay da buna ne yapacağız şimdi? Ana. <laughs>
Nerede seninki?
Kim benimki?
Sen de bir tuhaf. O diyorum ya. Şey abla vardı ya.
Çay, ne iş?
Hangi çay?
Bu. Fazla mı?
İşte bile sahibi var.
Ben de onu merak etmiştim.
Allah Allah. Ben de merak ettim şimdi. Kim acaba?
Sen manyadın galiba, bilmiyor musun?
Yoksa sen biliyor musun?
Çocukla çocuk olma. O nereden bilecek ya?
Bilmem bilir misin ama çocuktan al haberi demişler. Kim bu çayın sahibi?
Ben de çıkaramadım şimdi. Neyse soğumasın. Senin kısmetinmiş demek. Sen her lafa karışma. Biz büyük büyük konuşuyoruz.
İnşallah benim kısmetimdir. Yok eğer bir başkasınınsa ve ben onu tanıyorsam size de yazık olur yani. İstersen bekleyelim. Belki sahibi çıkar ortaya.
Yok. Bu saatte pek çıkacağını sanmıyorum.
Gerekirse akşama kadar bekleriz. Elbet bir sahibi çıkar. Öyle değil mi?
Pardon beyim, yanlış getirmişim. Yanmasın sipariş karışmış.
Biz de onu arıyorduk. Buyurun afiyet olsun.
Hadi bakalım. Şimdilik öyle olsun.
Bir çayımızı içseydiniz.
Siz keyfinize bakın. Ben görev başında içmeyi sevmem.
Ha, bunlar soğumuş. Hadi kaçalım bari. Çocuğun uykusu gelmiş. Ben onu bırakayım. Hesabı da arkadaş halledecek. Ona bıraktık.
Hiç merak etme sen.
Hadi ya.
Şey, sizin hesap vardı. Altı çay, üç tost.
Ne?
Yo, kızım da olsa yapmayacaktı bunu bana. Bunca yemek ver, büyüt, bu boya getir, sonra da...